Neyse, et istemem derim. Tavuk vereyim, tavuk şiş.
Tavuk olur.
Ha, tavuk yağsı tavuk şiş vereyim derim. Abla da yanar.
Gecede kalın hocam.
Ne yapalım ya? Para versen.
Kızları da güzeldir hocam, boş verin zaten.
Ne güzeli be.
Hiç güzel değil.
Basenli masenli, Köroğlu.
Evet.
Abla kızı hepsi biliyorum ben.
Burada onlardan çok var zaten.
Şeyler çok güzel.
Hayır sen oradan.
Kazakistan'daki Özbek kızları, oraya Özbek kızları uzun boylu, uzun bacaklı, renkli gözlü, sarışın.
Onlar çok güzel. Özbekler.
Onlar da uzun.
Çok güzel.
Hocam onlar Rusya'dan kalma bir.
Çok iyi olmaz.
Nefis Özbek kızları, Özbek kızları sevgilim vardı zaten.
Oo.
Evet, manken nasıl? Ya güzel buraya geldi. İstanbul'daki evine buraya.
Yakşın abi ne parası.
Sarışın, mavi gözlü çok güzel. Onlar Rus kızları da güzel.
Öyle Özbek mi olur hocam? O Rus'tur yani.
Rus kızları da güzel de Rusları pek yapamayınca Özbeklerle.
Hocam dünyanın en güzel kadınlar açısından ırkı Ruslar değil mi hocam?
Kazak istemem. Kazaklar da şey. Ruslar evlenmediği sürece genç kızken çok güzeller.
Finlandiya.
Ama çok çok yaşlanıyorlar hocam.
Evlendiği zaman fiziksel yapıları, fizyolojik yapıları hemen deformasyona giriyor.
Dağılıyor.
Bir de çok beyazlar ondan hocam.
O beyaz ondan spor da yapıyorlar.
Bu kullanma hatasındandır hocam.
Çok güzel ama evlendikleri zaman deformasyona giriyor. Bir çocukları olduğu zaman bitiyor.
Evlenmeyeceksin.
Çok başarılı hocam.
Latin Amerika'dan almak lazım hocam.
Bitiyor. Hayır.
Dağa taşa vuracaksınız onları.
Finli kızlar çok güzel.
Hocam Türk'ten şaşmayalım hocam bence ya.
Çekoslovaklar güzel.
Finli kızlar böyle bak aynı. Bak aynı şu gibi. Fin kızları aynı. Uzun boylu, zayıf, düzgün yüzlü, kibar, böyle.
Hocam bizim kızlarımız da güzel.
Aynı, aynı.
İşte onları gösteriyor. Hocam erkekler.
Aynı, aynı, aynı.
Girme ayrı, girme.
Sadece kumral olduğu gibi
Türk erkek.
Sizi demiyorum ha.
sarışınlar.